Buraya gelen herkesin ayağına sağlık. Çok gurur duyuyoruz bu görüntüyü gördük. Brezilya'ya gitmeden önce bir söz verdik. Bu olimpiyat madalyasını Ankara'ya getireceğiz diye. Biz bu altın madalyayı getirdik. Çok gururluyuz, çok mutluyuz.
Takım halinde de birinci olduk.
Mansur Yavaş Başkanımıza bir söz verdik. Olimpiyat altın madalyasını başkanım biz getireceğiz dedik. Türk milli takımı olarak serbest stilde tarihte ilk kez olimpiyat şampiyonu oldu takımımız. üç tane altın madalya, olimpiyat şampiyonumuz Ankara Büyükşehir Belediye'mizin sporcusu.
Arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz, şampiyonlarımızı tebrik ediyoruz. Olağanüstü başarılara imza atıyorlar. Belediyedeki başarı belediyenin spor kulüplerine de yansıyor.
Biz gurur duyuyoruz. Biz bir tarih yazmaya devam ediyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi spor kulüpleri olarak.
Biz inanarak gönderdik, dualarla gönderdik. Olimpiyat tarihinde bazı ilkleri yaşatıyoruz şu an Ankara'da.